Çok güçlü bir önceki programda da konuşmuştuk. Hücum hattı var demiştik. Hücum hattında da değişiklikler olabilir. Yani e, majör liglerde, Premier Lig'de özellikle çok fazla transfer gelişmesi oluyor. Çünkü e, Suudi Arabistan'da işte kalburüstü oyuncular Premier Lig'e gitmek istiyorlar. Yani oraya gidip bir yıl para kazanıp dönüşte Premier Lig'e gitmeyi hedefliyorlar. Oradan da Suudi Arabistan çok büyük yatırımlar yapıyor oyunculara. elli milyon, yüz milyon euroluk satın alma opsiyonlu kiralamalarla Premier Lig'e giden çok oyuncu olabilir. Oradan da onu söyleyelim.
Evet.
Ama bu İlkay haberinin bu kadar The Guardian gibi çok ciddi bir gazetenin bu şekilde duyurması da enteresan.
Pep Guardiola bir kadroda revizyona gitmemiz gerekiyor yorumunu yapmıştı. Hatta çok ya, geniş kadroları olduğunu, bunu hafifletmeleri gerektiğini söylemişti.
Tabii.
İlkay da yaşı itibariyle aslında adaylardan biri hafifletme açısından.
Tabii. O da aynen Hakan gibi, Hakan Çalhanoğlu gibi o da Galatasaray'dı biliyorsun. Ve kariyerinin sonuna doğru Galatasaray forması giymek istediğini söylüyordu. Ya bu oyuncular Şampiyonlar Ligi için Galatasaray'ın almayı düşündüğü oyuncular. Onu da söyleyelim ama Hakan Çalhanoğlu oyun lideri olarak Okan Hoca'nın düşündüğü bir isim. Yani e, Okan Hoca'nın çok istediğini biliyorum. Hatta o konuya gelince konuşuruz. Ee, ilk e, fitili ateşleyen de Hakan Çalhanoğlu olmuş. Yani Galatasaray direkt biz istiyoruz seni, gel görüşelim, işte Inter'le görüşelim e, değil. İlk e, teması Hakan Çalhanoğlu'nun yaptığı talebin. İşte ben ayrılabilirim. Hocam Al Hilal'e gitti e, Inzaghi e, ve ben e, Galatasaray'da oynamayı düşünüyorum artık. Onun üzerine Galatasaray'da harekete geçiyor işte. Görüşmeler yapılıyor. Hatta bugün İtalyan basında da biliyorsun e, Galatasaray'ın on milyon euro yıllık e, maaş karşılığında ilk, e, Hakan Çalhanoğlu ile anlaştığı şeklinde haberler vardı. Inter'in işte otuz beş kırk milyon euro, onlar yok öyle. Hatta pazarlıklarda da ben kulübümden e, kolaylık isteyeceğim dediği için on beş milyon, hatta on milyon eurolara kadar bir bonservis bedeli karşılığında artık sembolik oluyor. Yani Inter için sembolik, Türkiye için çok büyük para. E, o bonservis bedeli karşılığında ben Hakan Çalhanoğlu'nun e, Galatasaray'a geleceğini düşünüyorum. Bu transferin hatta bitmek üzere olduğunu söyleyebilirim.
O seviyede.
Ama ilk, o seviyede, ama İlkay haberi de enteresan. Yani daha önce çok çıktı, yaptık tabii ki İlkay ama bugün hı hı. bir anda tam böyle ateşi sönmüşken tekrar The Guardian gazetesinin bu haberi yapması da enteresan. Orada da demek ki büyük gelişme var.
Ee, Galatasaray Sané'den sonra yine bombaları patlatacak ama ayrılanlar olacak. Ben çünkü Başkan Dursun Özbek'le yaptığım röportajda Galatasaray'dan ayrılabilecek oyuncular olduğunu işaret etmişti. O dönemde daha Mertens'le Muslera gitmeden önce söylemişti bunu.
Şu anda az önce ekrana getirdik.
Onlar zaten gidecekti ama onun dışında oyunculara teklifler oldu. İşte bunlardan biri Lemina. İşte Sara'ya çok teklifler olduğu söyleniyor, konuşuluyor.
Barış Alper'in durumu nedir?
Barış Alper'in çok var ama Barış Alper'den beklenti biliyorsun otuz milyon euronun altında.
Hı hı.
Yani yirmi beş milyon euro verseler Barış Alper'e satmayacaklar. otuz milyon euro civarında bir rakam olacak.
Evet.
E Yunus Akgün'le biliyorsun hep böyle Yunus Akgün'ün menajeriyle Yunus'la beklen maaş beklentisi çok yüksekti. E, o konuda da dört yıllık sözleşmeyi uzatmışlar Yunus Akgün'le ve e, iyi, ücretini de çok iyileştirmişler.
Hı hı.
Yani onu da söyleyelim. Çünkü Galatasaray uzun soluklu bir anlaşma yaptı. Hatta pazartesi günü e, bunu duyurması bekleniyor Galatasaray'ın.
Kerem'in hiç yokluğunu aratmadı abi. Öyle bir performans gösterdi Yunus bu sezon.
Ya satılabilecek oyuncu bir de ya. Avrupa görmüş, tekrar satılabilecek bir oyuncu. E şimdi elinde değerli oyuncular var. Bir taraftan işte dediğim gibi Barış Alper ya da işte Sané'yi aldın oraya, işte Yunus Akgün kanatlarda e, oyunculara yeni yatırım gönderip
Galatasaray'ın geniş kadrosu vardı. Onu getirebiliriz arkadaşlar ekrana.
tabii yani oyuncu göndereceksin, satacaksın elbette ki. Harcama limitlerinde demek ki Osimhen de olacak.
Hı hı.
Osimhen'in bugün baktığımızda tatil yapıyor, işte müzik gruplarıyla keyif yapıyor, fotoğraflar paylaşıyor sosyal medyasında. Ama aklının Galatasaray'da olduğunu söylüyor.
Geniş kadro ekranda abi şu anda işte Sané, Yunus sağ tarafta gözüküyor.
Hani evet.
Hoş, Zaniolo kadroda düşünülmeyecek gibi.
Değil, düşünülmüyor, düşünülmüyor.
E, Şalay var hakeza bir alternatif.
İnşallah kalır. Tabii tabii.
Barış Alper aksi tarafta Ahmet Kutucu ile birlikte.
Yani Jelert mesela, Jelert kiraya verilebilir.
Sara Yusuf ikilisi merkezde.
beş yıllık sözleşme yapılmıştı.
Hı hı.
Şu anda net bir teklif yok yani. Jelert'te çünkü Galatasaray on bir milyon euroluk bir yatırım yaptı. yedi milyon euro artı bonuslarla birlikte. E diğer taraftan da işte Köln Eyüpspor istiyor zaten. Oraya büyük bir ihtimalle gidecek.
Kerem Berkan'ın altında gözüküyor, o da gidiyor.
Yani bir de taze bilgi. Daha önce de çok biz fotomaçta haberini yaptık. Bugün iyice alevlendi o da. Ahmetcan Kaplan için Ajax'la görüşmüşler. E, oyuncu da e, çok fazla süre alamadığı için Farioli döneminde gelmek istiyor.
Hı hı.
E, Galatasaray'da oynamak istiyor. Galatasaray büyük bir ihtimalle, oyuncu daha yirmi iki yaşında.
Tabii canım, transfer
E,
İyi de oyun.
olduğu gün bile ben çok şaşırmıştım.
yani
Çok iyi bir bedele ve Ajax'a stoper olarak
İyi oyuncu. İyi oyuncu.
on bir milyon euro, on bir milyon euroya gitmiş.
gidiyorsunuz. İnanılmaz olay yani.
Tabii orada ağır sakatlıklar yaşadı. Çok oynayamadı ama bu sezonda iki golü var.
Evet.
Hücuma yani bayağı da katkısı oldu. İyi oynadı.
E, o yüzden hani Galatasaray'da çok e, tekrar hareket başlıyor. E, bunu da ifade edelim. Tabii senin e, soracağın sorulara göre geçeriz.
Abi çok sorun var. Çok da konuşacağımız konu var.
Ya, tamam konuşuruz.
Bir Kartal abiye de dönmek istiyorum.
Şeyde de çok e, bilgiler var tabii.
Kartal abi, şimdi birçok isim konuştuk. O isimler nazarında bir yorumun var mıdır? Mesela Lemina'nın El Şabab'la ilgili yakınlaşma hadisesinden bahsettik. Buna bağlı olarak mesela hep konuşuyorduk. Galatasaray orta sahası geniş ama Şampiyonlar Ligi hedefiniz varsa, en azından gidebildiğiniz kadar gidebilme hedefiniz varsa, gidebildiğiniz kadar gidebilmek de garip bir cümle oldu. <laughs> En azından bir lig aşamasını atlatayım, son on altıya kalayım gibi bir hedefiniz varsa kadronuzu derinleştirmeniz gerekiyor.
Mecbur.
Yani üçlü orta sahada evet Lemina, Sara, Torreira mükemmel bir üçlü, amenna, ama bunu derinleştirmeniz gerekiyor. Bu noktada Hakan Çalhanoğlu'nu, Hakan Çalhanoğlu'nu konuşurken şimdi Lemina gitmesi gündemde. E, Lemina da giderse Hakan bu sefer mecburi gibi olacak. İstersen buradan devam edebiliriz abi.
Ben başlamadan çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Bugün milyonlarca öğrencimiz karne aldı.
Memnuniyetle.
Ee, başta kızım İsra, yeğenim Nehir.
Ha eyvallah abi, doğru.
Artı şimdi çok iyi Galatasaraylı, iki Galatasaraylı, Yekta ile Yağız Yereşen. Onlar da bizi burada izliyorlarmış. Sıkı takipçimiz. Onlara da buradan Yekta ile Yağız'a çok selam söylüyorum. Karneleri çok iyi bir şey hepsinin. Tebrik ediyorum.
Karnelerin çok güzel bir konuya getirdi.
Bugün tüm karne alanları
Asıl karnenin dışında yarın üniversite sınavı var. İki gün sürecek.
Ha bir de o var.
Üniversite sınavına girecek genç kardeşlerimize Allah zihin açıklığı versin.
Bir de o var.
amin.
Kesinlikle.
Kalemleri keskin olsun.
Emekleri yağlı olsun.
İnşallah, inşallah.
Kalemlerinde e, işaretledikleri seçenekler de hep doğru seçenek olsun inşallah. <laughs> Başarılar diliyorum.
Vallahi öyle.
Benim
Hepsinin öyle.
Kesinlikle.
çocuklarım da sonuçta
Allah,
Güzel bir giriş oldu
üniversite sınavına girecek.
değil mi?
Kartal abi.
Yani şey yapmışken Allah zihin açıklığı versin.
Sağ ol, var ol.
Unuttuk yarın.
Tabii yo yo güzel güzel bir temenni oldu.
Ee, yarın cumartesi, pazar. iki gün üst üste.
Hatta şöyle toparlayalım, tüm izleyicilerimiz arasında mezun olanlar, diplomasını alanlar, işte karnesini alanlar, herkes tek tek tebrik edelim. Ee, istediği sonuçla okulu bu sezon için bitirememiş, bu sene için bitirememişlerin de canı sağ olsun.
Olabilir.
Önümüzdeki sezon, e, önümüzdeki sene daha güzel bir şekilde e, ümit ediyoruz. Dönemle karşı karşıya kalırlar diye toparlamış olalım ama nihai noktada hayat devam ediyor. Artık yazın tadını çıkarsınlar. Öyle ya da böyle günahıyla sevabıyla koca sezon bitti gitti. Artık yaz zamanı.
Ya, yalnız şunu da söylemem lazım.
Yarınki sınava girecek herkese de sahiden de başarılar dilerim. Emekleri yağlı olsun.
Ben spor gazetecisiyim ama asıl işim eğitimcilik. Ben kırka yakın eğitim kitabı yazdım. Hatta otuz küsürü de Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onaylıdır. Matematik kitapları da yazdım. Ama üniversite sınavındaki sorular çok ağır be kardeşim. Yani bizim zamanımızdaki sorular daha kolaydı. Çocukların işi gerçekten zor. Bu sorular neden bu kadar zor soruluyor onu da anlamış değilim. Gerçekten biraz daha seviye, öğrencilerin seviyesine inen sorular olması lazım. Ya bir soruyu okuyorum. Ben de biliyorum ya matematiği çok iyi. Yaparım da en iyi öğretmenliği ama Yani doğruyu bulmak zor. İki, iki tane doğru var neredeyse. Yani matematikteki doğru olur mu? Bir tane doğru olur.
Mümkün mü tabii.
Türkçelerde olur, paragraflarda olur ama ya çok zor. Yani çocuklar gerçekten gözünü korkutmayalım ama yeni nesil çocuklar ya çok zeki ya da sorular çok ağır. Biraz daha seviyeyi düşürmek lazım. Yani bu kadar da değil yani. Bu sonuçta atomu parçalamayacak bu çocuklar.
Bu arada acaba şundan dolayı mı abi? Şimdi ekmek aslanın ağzındaydı eskiden, şimdi midesini bile geçti diyoruz ya. Hani katılım çok, bu denli e, şey varken, rekabet varken acaba biraz daha eliminasyonu sağlamlaştırabilmek için mi bu kadar sert soruyorlar?
Çok üniversite de çok ama bizim zamanımızda çok az üniversite vardı.
Ben son yıllardaki sorulara hakim olmadığım için merak ettim şimdi bir anda.